Hanımefendi kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyiz.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ olun. Temizlik yapıyoruz.
Temizlik var. Ben size teşekkür etmek için geldim. Türk bayrağına karşı gösterdiğin hassasiyet için.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bayrak bizim her şeyimiz. Bugün de Cumhuriyet Bayramı.
Çok şükür.
Çok büyük bir hassasiyet göstermişsin. Seni tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah senden razı olsun. Bu sizin hassasiyet gösterdiğiniz Türk bayrağı.
Oy çok güzel bir şey.
Evet, al bakalım.
Oy.
Evet.
Torunumun çeyizine koyacağım bunu. Allah razı olsun.
Koy.
Sağ olun.
Allah senden razı olsun. Bu da sana küçük bir hediye.
Allah razı olsun.
Kahve fincanları var. Güzel günlerde kahve için.
İnşallah hep beraber gelin inşallah.
Size ayrıca bir maaşta ikramiye vereceğiz.
Yok ya, yapmayın öyle şeyler.
Vallahi.
Hayır.
Bak.
Bana şu yeter. Allah razı olsun.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Allah senden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın.